Sevgili Aslan Burçları, seneye Mars Aslan Retrosu'na yorgun giriyorsunuz. Yaz aylarına kadar meditasyon yapmak, nefes terapilerine katılmak, ihtiyacınız dahilince terapiler almak sizin için süreci daha verimli hale getirecektir. Neredeyse Haziran'a kadar, Mars Başak'a geçene kadar sizin çokça mücadele edeceğiniz ama aynı zamanda mücadele gücünüzün olmadığını hissedeceğiniz bir süreç geçireceksiniz. Bu süreçte içinize yönelin, kendi gücünüzü keşfedin. Az önce söylediğim öz farkındalığınızı yükseltecek egzersizleri deneyin. Desteklendiğiniz alanlara baktığımızda da şans gezegeni Jüpiter Haziran ayına kadar sizin 11. evinizde olacak. Burası sizin sosyal çevreniz. Siz yeni sosyal çevrelere dahil olacaksınız, yeni arkadaşlıklar edineceksiniz. Ama aynı zamanda da hayatınızda zamanı dolmuş, sizi aşağıya çeken, size artık bir şey katmayan arkadaşlarınızın da hayatınızdan uzaklaştığına tanık olabilirsiniz. Haziran ayından itibaren Jüpiter tam bir sene boyunca sizin 12. evinizde olacak. Burası kader ve karma evidir. Ruhsal durumumuz, bilinçaltımız hepsi burayla alakalıdır. Tam bir sene boyunca bu süreçte desteklenip korunacaksınız. 29 Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması var. Burası sizin 9. eviniz, yani yurt dışı konularıyla ilgili eviniz. Eğer sizin yurt dışı ile ilgili bir kariyer planınız varsa sizi bu süreçte sistem destekleyecek. Size buradaki tek tavsiyem tutulma zamanı Merkür ve Venüs retroda olacak. En azından bir Nisan ortasına kadar beklemeniz, ondan sonra harekete geçmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. 25 Mayıs'tan itibaren Satürn Koç burcuna geçecek. Size yine 9. ev konularında deneyim alanları açacak. 9. evin konuları nelerdir? Adalet, hukuk, yurt dışı, uzak seyahatler, felsefe, inançlarımız. Bunların hepsi 9. evi işaret eder. Bu konularda yeni deneyim alanlarına gireceksiniz. Şurayı bir gözlemleyin. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Bu tarihlerde yaşadıklarınızı bir gözlemleyin. Burası sizin için 2026'nın fragmanı olacak. 18 Temmuz'la 11 Ağustos arasında Merkür Aslan Burcu'nda retro yapacak. Bu tarihlere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu tarihlerde yeni bir işe başlamaktan ve imza atmaktan uzak durmanızı tavsiye ederim. Yılın diğer tutulmalarına baktığımızda sizin 2. ve 8. evlerinizi hareketlendiriyor. Yani gelir gider dengeniz, kendi kazançlarınız, ortak kazançlarınız, borçlarınız, kredileriniz. Burada bir dönüşüme gireceksiniz. Bir sene boyunca, bir, bir buçuk sene boyunca. Burada size tavsiyem Olaylara şöyle yaklaşmanız. Benim param değil, biz beraber nasıl para kazanabiliriz? Buradan benden başka insanlar da faydalansın. Olaylara bu şekilde yaklaşırsanız süreç sizin için daha kolay geçer. Dilerim 2025 yılı hepimiz için daha farkındalık dolu bir yıl olur. Daha kolay enerjilerle geçiririz. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması için sayfamı takip etmeni rica ederim.